Merhaba arkadaşlar. BİM'de bu cuma hangi aktüel ürünler var? Tüm özellikleriyle tek tek daha yakından inceleyelim. Tefal'den Cook and Clean Wok Tava. Wok tavalar daha böyle derin oluyor, çukur. yirmi sekiz santim genişliğinde Super Glide iç ve dış kaplaması, termospot, gaz, elektrik ve seramik ocakların hepsine uygun. Fiyatı da arkadaşlar yetmiş dokuz doksan yani seksen lira. Ben küsuratları yuvarlayayım bu videoda. Chefs'ten granit efektli tava otuz santim genişliğinde, ısıya dayanıklı dış kaplaması, bulaşık makinesinde de yıkanabilir diyor. otuz üç lira. Yine Chef's markasından granit efektli kek kalıbı çeşitleri var. Turta için ayrı dilimli var. Bir de Yasemin şeklinde olan var. Her birisi on dokuz T L. yedi parçalık seramik çerezlik seti var. İki farklı desen görüyoruz. Birisi çiçekli, diğeri biraz daha böyle, e, motif desenleri var. Bir adet büyük çerezliği var. altı tane de küçük çerezliği var. Seramikten yirmi üç lira fiyatı. Vakumlu sefer tası, bu çok sık gelen bir ürün değildir. BİM ya da A yüz bir mağazalarına sızdırmaz ve, e, bundan iki üç tane alıp böyle üst üste de yemek taşıyabilirsiniz. on sekiz T L fiyatı. Üçlü dekoratif raf seti Dekolove markasının üç farklı kullanım şekli var. Orta boy olarak. Şimdi arkadaşlar en yüksek kısmı var ya, sağdaki en yüksek kısmı yüz yirmi bir santim, soldaki en alçak kısmı da kırk iki santim. kırk iki santimlik böyle sehpaların yani rafların üst üste konmasından oluşuyor. Genişlikleri de otuz santim. yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Intex'ten şişme yatak var. Fibertek teknolojisiyle üretilmiş yumuşak kadifemsi üst yüzeyi var. Yani yüz santim genişliğinde yüz doksan bir santimde uzunluk var arkadaşlar. iki yıl garantili bu ürün yüz lira. Katlanır yatak da var. Katlanır yatak pratik yaylı yatak. Hem puf hem koltuk hem de tek kişilik yatabilme özelliği oluyor bunda. yüz yirmi santim arkadaşlar, e, uzunluğu var. doksan santimde genişliği var. yüz altmış dokuz lirada fiyatı var. Şimdi halılar var. E, farklı ölçülerde. Mesela ilk önce bir halının özelliğini ben size söyleyeyim. Kaydırmaz tabanlı, makinede yıkanabiliyor. Altı böyle çok, e, anladığım kadarıyla sert değil. Su itici kumaşı var. Dijital baskılı, bilgisayardan baskı oluyor bunlar. Şimdi yüz yirmiye yüz seksen santim ve iki tane farklı deseni var. altmış lira yüz yirmiye yüz seksen santim olanlar. Yolluk formatında olanlar var. seksene üç yüz santim ölçülerinde. O da altmış lira. Bir de arkadaşlar daha küçük olanı var. seksene yüz elli santim ölçüsünde, onun da fiyatı otuz lira. Şimdi hurçlar var boy boy. Mega hurç elliye yüz elli santimlik, yani genişlik yüz santim, yüksekliği ve derinliği de elli santim, fermuarlı sekiz lira. Maxi hurç var, ondan bir boy küçük. Bu da kırka yetmiş beşe kırk santim ölçülerinde altı lira. Bir de mini hurç var. Bu da arkadaşlar kırk beşe kırk otuz santim ölçülerinde. Bu da fermuarlı ve beş T L. Ülbak'tan üçlü vakumlu hurç seti de var. Şimdi, e, üç tane farklı hurç ölçüsü var. elli beşe doksan, seksene yüz, bir de doksana yüz yirmi santim. Bunu koyuyorsunuz. Yastık, yorgan, battaniye ne isterseniz, e, elektrik süpürgesiyle havasını alıp kapağını kapatıyorsunuz. Gerçekten, e, çok kullanışlı oluyor. Yerden de tasarruf ediyorsunuz. on beş lira. Çok amaçlı baza altı kutusu var. elli santime kırka on dokuz santim arkadaşlar. Birazcık anladığım kadarıyla derinliği çok fazla yok gibi. Katlanabilir. on üç lira. Çantalı vakumlu hurç var. Körüklü tabanlı. seksene yüz santim ölçülerinde on yedi T L. Ekose masa örtüsü yüz altmışa yüz kırk santim ölçülerinde on üç lira. Triko hırka bayanlar için small X large beden aralığında var, bedenleri mevcut. Haki yeşil ve siyah rengi var ki siyahı biraz daha güzel gibi. yüzde yüz akrilik kumaştan yirmi beş lira. Düğmeli pijama takımı. E, bu da hanımefendiler için iki farklı modeli var. Medium'la X X large beden arası var. Yani battal dediğimiz beden de mevcut. yirmi beş lira. Casual ayakkabı erkekler için kırk kırk üç numara. Yani bu casual ne diye sorarsanız arkadaşlar günlük, üstü biraz rugan, parlak, alt tabanı da biraz daha rahat ayakkabı otuz beş lira. Unisex spor ayakkabı, yani bay ve bayan giyebildiği otuz yedi ile kırk iki numara aralığında numaraları var. Beyaz ve siyah renkli yirmi beş lira. Keten taşlı ayakkabı var hanımefendiler için otuz altı kırk numara aralığında, bir laciverti var, bir de siyahı var. on yedi lira, fiyatı uygunmuş. Desenli sırt çantası. Şimdi tek bölmeli, ön tarafta fermuarlı cebi var. Sırt ve omuz askılıklarında da köpük desteği mevcut. Tutma sapı da var, şöyle küçük bir şey. üç farklı desen var. Her birisi on beş lira. Su arıtma sistemi. E, bu da şu zamanlarda mümkün olduğunca ihtiyacımız olan ürünlerden. Çünkü dışarıya çıkıp su almak bile, e, çok mantıklı değil. Su arıtma sistemiyle kendi evimizde tertemiz suyumuzu kullanabiliriz. Şimdi çeşmeden su içme kolaylığı, damacana masrafından kurtulma avantajı, zaten avantajlarını burada söylemiş. Kolay kurulum imkanı varmış. Filtre değişim avantajı varmış servis gerekmeden. Alüminyum ana gövdesi var. Resimde gördüğünüz ürünler L G membran, lüks musluk, beşli filtre sistemi, garantiyi uzatma imkanı da varmış. Ama ve ama kurulum ücretli arkadaşlar, haberiniz olsun. Ne kadar vallahi bilmiyorum. beş yüz doksan dokuz lira. Dijitsu otuz iki inç uydu alıcılı televizyon var. H D çözünürlüklü U S B video, e, A sınıfı enerji tüketiyor. Yani çok fazla tüketmiyor. E, dahili H D uydu alıcısının olması güzel. U S B'den de bir şeyler seyredebilirsiniz.
E, iki yıl garantili yedi yüz kırk dokuz lira. Nostaljik radyo büyük boy A U X U S B bağlantıları var. Dahili bataryası da var. Pille de çalıştırabiliyorsunuz yüz otuz dokuz liraya. Nostaljik radyo var, orta boy. Dahili bataryasıyla kesintisiz müzik. Ürün boyutları iki yüz ona doksan beşe yüz altmış santim diyor. Muhtemelen burada arkadaşlar yanlış yazılmış. Santimetre değil milimetre olması lazım. iki yıl garantili yüz lira Free Sound marka. Polo Smart'tan kulaküstü kablosuz kulaklık var. Hibrit ses teknolojisi, katlanabilir tasarımı, kafa bandı ayarlanıyor. üç farklı renkte elli T L. Telefon tutucu, farklı renk seçenekleri de var, bir buçuk lira. İkili U S B'li duvar şarjlı üçlü kablo. Şimdi bir nokta iki metre kablo uzunluğu da var. Tüm arkadaşlar Android telefonlarınızı, Apple telefonlarınızı, tabletlerinizi şarj edebilirsiniz. Hatta ve hatta, e, aynı anda tek prizden iki farklı cihazı da şarj edebilirsiniz. kırk lira çünkü iki tane çıkışı var. Bir de ekstra kablosu var. Taşlı anahtarlık farklı modellerde her birisi on üç lira. Pencere emniyet kilidi metal, bunun plastik olanları da var ama metal olanlar daha sağlam ve daha güvenlikli. P V C, ahşap, alüminyum kapı pencereleri güvenlik sağlıyor. Aynı zamanda çocuk güvenliği için de önemli. beş T L. Esnek musluk başlığı su, ta-, su tasarrufu sağlıyor. Çünkü, e, fışkırtıyor böyle suyu. Daha, e, fazla alana yayabiliyor. üç farklı akış modu var. üç yüz altmış derece döner başlıklı yirmi T L. Cam menfezi, bunları zaten biliyoruz. Ama bazıları, bazıları mutfaktaki bu menfezleri poşetle, naylonla kapatıyorlar soğuk gelmesin diye. Arkadaşlar aman soğuk gelsin ama, e, evimizde doğalgaz kaçağı olduğunda, açık unuttuğumuzda bir şeyleri bir yerden sızdığında havalansın diyedir o menfezler. Eğer orayı kapatırsanız gaz içeride sıkışır ve Allah korusun çakmağı ocağa bastığınız anda farkında olmadan çok, e, ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kapı kolu klasik krom kaplama S G S marka on altı T L her birisi. Çok amaçlı ışıldak var. Pille çalışıyor maalesef. İki seviye beyaz ve fener ışığı var. Standı sayesinde açılı durabiliyor. Askı aparatı ve mıknatısı da mevcut. otuz T L. Merdiven, merdiven yüz yirmi kilograma kadar taşıyabiliyor. yüz kırk altı santim yüksekliği var. seksen T L. Tavan boyası Permolit marka Permolit Rulo Master. Çatlama, kabarma ve dökülme yapmaz. Beyaz renkli arkadaşlar. on kilogramlık kovasında elli T L. Permolit'ten ayrıca silikonlu iç cephe boyası da var. Özel katkı maddeleri sayesinde su itici özelliği varmış ve yüksek buhar geçirgenliğine sahipmiş. Yani benim anladığım kadarıyla rutubete karşı etkili bir boya olabilir. Beyaz renkli yedi buçuk litre yüz T L. Beşli boyacı seti var arkadaşlar. S G S markasının rulo fırçası, kestirme fırçası, rulo ızgarası, Hışır örtüsü maskeleme bandı, yani bir boyacının ihtiyacı olan bütün ürünler var. yirmi lira. Sprey boya Akçalı markasının Prizma serisinden hızlı kuruma özelliğine sahip ve her türlü iç ve dış yüzeyde güvenle kullanabileceğiniz siyah ve beyaz rengi geliyor. on yedi buçuk lira her bir şişesi. Nitril kaplı örme eldiven beş T L arkadaşlar. Lavabo açıcı yine S G S'nin Power Drain beş T L. Akülü vidalama seti on parça. Bu da favori ürünlerimden. K L Pro markasının on parça aksesuar seti var. Normal düz ve yıldız tornavidalar olmak üzere. üç nokta altı voltluk şarjı vidalama özelliği, sıkma gücü de üç Newton, fener özelliği de varmış. Uç tutucu özelliği de mevcut. yüz T L. Silikon tabancası, silikon tabancası farklı renklerde. Bir abonemiz silikon tabancalarının boyutlarını sormuştu. Arkadaşlar bilemiyorum ama diğer bildiğimiz silikon tabancalarıyla aynı, sadece desenli bunlar. yirmi dört lira. Diğer bir silikon tabancası var ve yanında silikonu var. Silikon ekstra. Bu da yirmi T L set. Takım çantası Stanley marka on altı inçlik. yirmi santim eninde, daha sonra kırk bir santim boyunda, yüksekliği de on sekiz santim. Dayanıklı malzemeden üretilmiş yirmi lira. Pompa S G S'den çift yönlü olarak arkadaşlar, yani hem kaldırırken hem indirirken şişiriyor. üç farklı ucu da var, yirmi lira. Yer fırçası yine S G S markasının plastik takozluğu on T L. Hızlı yapıştırıcı ve de, e, aktivitörü, yani bunları biliyorsunuz. Kuvvetli yapıştırma şu son yıllarda moda oldu. Gerçekten, e, o tüptekini sürüp de spreyi sıkınca bayağı bir hemen yapıştırıyor. on T L. F elli tüp silikon var arkadaşlar. Kuvvetli sızdırmazlık özelliği var. beş T L. Tamir bandı gri renkli, su geçirmez ve kuvvetli yapışma özelliği var. beş lira. Akrilik silikonize çift taraflı bant. Kuvvetli yapıştırma özelliği perçin, vida, kaynak gibi tüm birleştirme yöntemlerine alternatif olarak kullanılıyormuş. Demek ki kuvvetli bir şekilde tutuyor arkadaşlar. beş lira. Tornavida seti yedili olarak satılıyor. Mat krom kaplaması ve mıknatıslı ucuyla kontrol kalemi de var. yirmi beş lira. Kontrol kalemi ve yanında elektrik bandı setini isteyenlere beş lira arkadaşlar. yüz on iki yüz elli volt arası. Cırt kelepçe seti var. altmışlı olarak satılıyor. beş T L. Daha sonra maket bıçağı ve yanında beşli yedek uç seti. Karbonlu takım çeliğiymiş arkadaşlar bu. on T L. Demir testere kolu var. Bunun da arkadaşlar fiyatı on T L. Keser var. Keser de yekpare olarak üretilmiş gürgen ağacından ahşap sapı var. Sağlamdır. yirmi lira. Çekiç de var. Çekiç de özel alaşımlı çelikten üretilmiş ahşap sapıyla on T L. Elif serisi hikaye kitapları. Birçok hikaye var. Elif'le kedisi Mırnav var. Denizde var. Piknikte var. beş T L. Tematik hikaye kitapları var. Mesela Arkadaşlar Arasında, Kütüphane Gemisi gibi her biri dört T L. Playmat yer karosu Pilsan'dan üç yaş ve üzeri çocuklar için, e, kullanılabilir. otuz üç santim boyutunda dokuz parça yumuşak bu playmat dedikleri şey var. Antibakteriyel yirmi sekiz lira.
İlk arabam, bunu da soran abonelerimiz vardı. yirmi kilograma kadar çocuğunuzu taşıyabilir. Mekanik kornası var. E, emniyetli ve çıkabilen sırtlığı var. Bagaj yeri bile varmış. otuz sekiz lira. Plastik salıncak, bu da arkadaşlar kırk lira. Çocukları çıkaramadığımız şu günlerde balkona kurabilirsiniz. Oyuncak puset, kız çocukları seviyor bu tarz şeyleri. on beş lira. Oyun küpü var Fisher Price'tan. Sesler çıkartılabilen, aynı zamanda döndürülebilen silindirli aktivite küpü otuz lira. Tahterevalli, tahterevalli yirmi beş kilograma kadar çocuğunuzu taşıyabilir. Hafif, sağlam ve güvenli tasarım. Darbe emici güvenlik ayakları da varmış. altmış lira. Fiyat biraz pahalı sanki. Sebze meyve kesme oyunu. beş tane farklı sebze meyve var. Bir tane kesme tablası, bir de bıçağı var böyle. Yalandan bir bıçak, plastik. on üç lira arkadaşlar. Oyuncak havuzu topu. Ee, bu da son ürün. Bunun için bir havuzunuz olması lazım. Hani yumuşak A V M'lerdeki gibi içine topları salıyorsunuz. Çocuklar içerisinde oynuyorlar ve fiyatı on sekiz lira. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.